Herkese merhabalar. Bu dersimizde arkadaşlar türevle alakalı soru çözelim. Burada ne yapacağız? Maksimum minimum problemlerinden soru bakacağız. Yalnız çözdüğümüz sorularda birazcık geometriyle alakalı sorular olacak. Şimdi isterseniz ilk örneğimize bakalım. Aşağıda y eşittir x artı dört ile y eşittir eksi iki x artı dört doğrularının grafiği verilmiş. Doğrular ile x ekseni arasında çizilen A B C D dikdörtgenin alanı en çok kaç birim karedir diye soruyor bize. Önce ne yapalım? Soru bir türevle çözelim. Ondan sonra bunun bir geometrik bilgisi var mı? Daha kısa bir yolu var mı? Geometriyle bir ilişkisi var mı? Ondan size bahsedelim. Şimdi önce ne yapalım? Eksenleri kestiği noktaları bulalım. X'e sıfır verirsek y'yi kaçta kesiyoruz arkadaşlar? dörtte. Y'ye sıfır verirsek x'i kaçta kesiyoruz? Eksi dörtte. Diğer arkadaşa baktığımızda x'e sıfır ver y'yi dörtte kesiyor. Y'ye sıfır ver x'i ikide kesiyor. Ha, demek ki artık burası kaç birim arkadaşlar? altı birim. Bunu biliyoruz. Şimdi dikkat edin. Y eşittir x artı dört doğrusunun eğimi kaç? bir. Eğim dediğimiz şey neydi arkadaşlar? X'in katsayısı, doğru mu? Y eşittir mx artı n dediğimizde x'in katsayısı bize eğimi veriyordu. Peki eğim dediğimiz şey neydi? Doğrunun x ekseniyle yaptığı açının tanjantı. O zaman tanjantı bir olduğuna göre demek ki x eksenine kaç derecelik açı yapıyor? kırk beş derecelik açı. O zaman ben şuradaki mesafeye t dersem haliyle burasıdan olacak arkadaşlar t. Dolayısıyla buraya ne kalacak? Tamamı eksi dört, yani dört birimdi. dört eksi t. Bu bizim cepte. Gelelim bu tarafa. Bakarsanız bu arkadaşın eğimi eksi iki. Eksiye pek takılmıyorduk. Eksi dediğimiz şey bize neyi belirtiyordu? Yönü belirtiyordu. Demek ki doğrumuz sola yatık ki ondan dolayı eksi. Ya da ne diyorduk? X ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açı geniş açı olduğu için eğimi eksi. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Bunun arkasındaki dar açıyla, yani şurayla ilgileneceğiz. Ha, demek ki bu arkadaşın tanjantı kaç olmalı? iki. O zaman şu karşı bölü komşusu iki gelecek. Şimdi bakın biz buraya t demiştik ya, o zaman buraya t dersek bu aşağısı ne olacak? T bölü iki. Ha, eğim iki gelsin ya, bura t bölü iki olacak. Kesili sayı hiç sevmem. O zaman şöyle yapalım. Şuna iki t diyelim. O zaman burada iki t oldu. Dolayısıyla burası da artık dört eksi t değil dört eksi iki t oldu. O zaman burası iki t ise eğimin iki olması için burası t. Tamamı iki idi. Buraya da ne kaldı arkadaşlar? iki eksi t. Ha, bakın dikdörtgenimizin artık kenarlarını bulduk. Kısa kenarı iki t oldu. Uzun kenarı da altı eksi üç t oldu. Şimdi benden ne istiyor? Alanını istiyor. E ne yapacağız arkadaşlar? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıp türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Doğru mu? Ne yapıyorduk maksimum minimum problemlerinde o kritik noktayı bulmak için ifade neyse artık onun türevini alıp sıfıra eşitliyorduk. Burada çarpımın türevini yapmak yerine çarpıp türevini alırsanız daha rahat sonuca gidersiniz. Ne geliyor? altı kere iki on iki t, türevi on iki, eksi üç t iki t altı t kare türevi on iki t kare, on iki t.
E, altı t kare türevi on iki t eşittir sıfırdan t buradan kaç gelecek arkadaşlar? bir gelecektir. Ha, demek ki bizim dikdörtgenimizin kısa kenarı iki, uzun kenarı da üçmüş. Dolayısıyla alanı kaç gelecek arkadaşlar? iki kere üç altı gelecektir. Demek ki bizim dikdörtgenin alanı en çok altı birim kare imiş. Peki biz ne yaptık şu an? Soruyu türevle çözdük. Peki bunun bir geometri bilgisi, bir kısa bir yolu var mı? Var arkadaşlar. Onu da size şöyle göstereyim. Bir üçgenin içerisine eğer en büyük alanlı dikdörtgeni çizmek istiyorsanız dikdörtgeninizin köşeleri daima kenarların orta noktalarında olmalı. Yani bu vatandaş buna, bu vatandaş buna olmalı ki burada oluşacak dikdörtgenin alanı en fazla olsun, maksimum olsun. E o zaman bizim soruyu sanki daha kolay çözebilirmişiz gibi değil mi? Bakın şöyle çizersek. Ne bulmuştuk şuraları? dört dört demiştik değil mi? Buraya da ne bulmuştuk arkadaşlar? iki demiştik değil mi? Şurası eksi dört pardon. Peki bizden ne istiyordu? Buraya çizilebilecek en büyük alanlı dikdörtgeni mi istiyordu? E ne dedik? Bu vatandaş buna eşit olmalı. Bu da buna eşit olmalı ki en büyük alanlı olsun. Peki şurası dört birim. Bakın orta tabandan burası kaç geldi? iki. Şimdi dikkat edin, burası altı birim. Orta tabandan burası kaç geldi? üç. Ha, demek ki dikdörtgenin alanı üç kere iki altı gelecektir. Bakın hiç türeve bulaşmadan sadece geometri bilgisiyle de ne yaptık? Soruyu çözebildik. Demek ki burada neyi bilmemiz lazım? Bir üçgenin içerisine en büyük alanlı dikdörtgeni çizmek istiyorsanız mutlaka o dikdörtgenin köşeleri kenar orta noktalar üzerinde olmak zorunda. Peki diğer sorumuza bakalım. Bir katlama sorusu. Bunun türevle alakalı bir çözümüne bakalım. Diyor ki A B C D dikdörtgen demiş. B C altı santim. Aşağıdaki dikdörtgende D noktası E G üzerinden katlanarak A B üzerindeki F noktasına getiriliyor. Ha bakın D köşesi katlandı E, G üzerinden F'ye geldi değil mi? Ne diyorduk size katlama sorularında arkadaşlar? Şunu asla unutmuyordunuz. Köşedeki açının ölçüsü, kenarın uzunluğu, bölgenin alanı asla değişmez şekli katladığınızda. Sadece yer değiştirir diyorduk. O zaman bakın burası kaç derece? doksan derece. Katladınız. Burada doksan derece. Misal burası x birim olsun. O zaman katladınız. Buradan olacak arkadaşlar x. Peki tamamı altı idi. X'i buradaysa buraya ne kaldı? altı eksi x. Şimdi benden ne istiyor? Üçgenin alanını istiyor. Neydi dik üçgenin alanı? Dik kenarların çarpımının yarısı. O zaman benim şu A F'yi bulmam lazım ki oradan alan bulayım. Oradan maksimum minimum neyse artık ona bakabilelim. O zaman hemen şu A F'yi bulalım. Nereden bulacağım? Pisagor'dan. Ne diyeceğiz? A F'nin karesi artı altı eksi x'in karesi eşittir E F yani x'in karesi. Ha, o zaman buradan bakın A F'yi bulabilirim. A F'nin karesi eşittir x kare eksi altı eksi x'in karesi. Yani A F'nin karesi eşittir ne geliyor? X kare Eksi otuz altı eksi x kare artı on iki x geliyor. Doğru mu? Açtım, eksiyi de attım. X kareler gitti. O zaman A F'nin karesi on iki x eksi otuz altı ise A F ne gelecek arkadaşlar? Kök içerisinde on iki x eksi otuz altı. Ha, bakın şurayı bulduk. Demek ki bu arkadaş kök içerisinde on iki x eksi otuz altıymış. O zaman artık ben bu üçgenin alanını bulabilirim. Dik kenarların çarpımının yarısı. Hadi yazalım. Karekök içerisinde on iki x eksi otuz altı çarpı altı eksi x bölü iki. İşte bu vatandaşın en çok olmasını istiyorsam ne yapacağım? Türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Bu kısmı birazcık eziyet ama artık yapacak bir şey yok. Bazen bu tip şeylerle de uğraşacağız. Şimdi şunu unutmayın. Kesirli bir ifadenin türevini alıp sıfıra eşitleyecekseniz pek paydayla uğraşmanıza gerek yok. Niye? Çünkü sıfıra eşitleyince içler dışlarla o payda karşıya gidecek. Zaten bizi ne yapacak arkadaşlar? Kurtaracak sıfırdan. Onun için hiç ikiye aldırış etmeden yukarıda çarpımın türevini yapalım. Ne yapacağım? Birincinin türevi olarak başlayalım. Ne var birincinin içerisinde? Bir köklü ifade var değil mi? Neydi şu kök u'nun türevi, hatırlıyor musunuz? İçerideki vatandaşın türevi bölü iki çarpı kökün aynen kendisi, doğru mu? Hadi yazalım. İçerideki vatandaş on iki bölü iki çarpı kökün aynısı, yani on iki x eksi otuz altı. İşte birincinin türevi. Çarpı yanına ikinciyi yazalım. altı eksi x. Pekala. Artı. Şimdi ne yapacağım? İkincinin türevi çarpı birinci yapacağım. İkincinin türevi altı eksi x'in türevi eksi bir çarpı birinci, yani on iki x eksi otuz altı eşittir sıfır diyoruz. Ne yapalım? Bu arkadaşı şu tarafa atalım mı? Şurayı da sadeleştirelim. altı çarpı altı eksi x, yani otuz altı eksi altı x eşittir. Şimdi dikkat edin. Bunu bu tarafa atarsam karekök içerisinde on iki x eksi otuz altı geldi mi? Peki şu paydadakini de içler dışlarla buraya atalım. Gene on iki x eksi otuz altı olacak mı? Ha, bakın otuz altı eksi altı x eşittir on iki x eksi otuz altıdan. Kökler birbirini götürdü. Artık buradan x'i bulabiliriz değil mi? Ne geliyor? yetmiş iki eşittir on sekiz x'ten. X eşittir kaç geldi arkadaşlar? dört. Ha, demek ki bizim bu katlama sonucunda oluşan üçgende x kaç olmak zorundaymış arkadaşlar? dört olmak zorunda. O zaman burası ne oldu bakın? iki. Peki burası ne oldu? dört. Peki burası ne oldu arkadaşlar? dört yazarsak iki kök üç. Ha, bakın sanki güzel bir üçgen gibi bu ya. Değil mi? Böyle bir anda tanıdık geldi. Aşinayız ya üçgenlere. iki, dört, iki kök üç değil mi? Bakın şurası doksan. E bu bildiğiniz otuz, altmış, doksan üçgeni değil mi arkadaşlar? otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı iki kök üç, doksanın karşısı dört değil mi? Her dik üçgenin nasip olmayan bir özelliktir.
Ha, o zaman bu üçgenin alanı iki çarpı iki kök üç bölü ikiden demek ki en çok kaç gelecektir? iki kök üç gelecektir. Peki bu kadar uğraştık türevle mürevle. Acaba bu daha kolay çözülebilir miydi? Bir bakalım. Bakın buraya ne geldi? Bir otuz altmış doksan üçgeni geldi. Doğru mu? Yani şuraya kaç derece geldi? altmış derece bakın. Peki ben biliyorum ki şekli katladığımızda buradaki açı da buraya geliyor mu? E bunlar da birbirine eşit olacağına göre demek ki buralarda altmış altmış olmak zorunda mı? Çünkü altmışın arkasına yüz yirmi kaldı. E eşit paylaşacaklarsa altmış altmış altmış. Ha, demek ki bakın burada şöyle bir güzellik var sanki. Şekli katladığınızda eğer burada olduğu gibi doğru açı oluyorsa demek ki bu açılar kaçar derece olmalı? altmışar derece olmalı ki ne olsun arkadaşlar? Maksimum alanlı bir üçgen gelsin. O zaman katladığınızda demek ki tabi buradaki doğru açıyı ihmal etmeyin. Şöyle bir üçgen oluşuyorsa o otuz altmış doksan üçgen olursa maksimum alanlı bir üçgen karşınıza çıkıyor imiş. Peki devam edelim. Aşağıda O merkezli ve yarıçapı bir birim olan çemberin içine A B C D yamuğu çizilmiştir. Buna göre yamuğun alanı en çok kaç birim karedir diye sormuş bize. Şimdi ben bunu türevle çözmeyeceğim. Bunu direkt ben geometri bilgimle çözeceğim. Çünkü daha pratik, daha kolay. Peki neye dikkat edeceğim? Size bir çeyrek daire, bir yarım daire verirlerse şekil A'da olduğu gibi önce mutlaka bu şekli bir tamamlayın. Tam daire yapın. Hemen tamamlıyorum bakın. Şekli tamamladım. Ve içerisindeki şekli de tamamlayın. Yani ne yapın? Simetrini alın. O zaman D'nin simetriği buraya geldi. B'nin simetriği buraya geldi. C'ninki de buraya geldi. Doğru mu? Ha, karşıma böyle bir şekil çıktı. İşte görüyorsunuz değil mi? O çemberin içerisindeki şu şekil arkadaşlar. Tam çemberin içerisindeki bu şekil. Ne kadar düzgün olursa alanı o kadar büyük olur. Peki altı kenarlı bildiğiniz en düzgün şekil ne? Düzgün altıgen. Ha, demek ki bu arkadaş düzgün altıgen olursa alanı en fazla olur. Peki biz düzgün altıgene dair neyi biliyorduk arkadaşlar? Düzgün altıgen dediğimiz şey esasında neydi? altı tane eşkenar üçgendi değil mi? Çünkü bu vatandaşın köşegenlerini çizdiğiniz zaman oluşan bu altı üçgen her biri birer eşkenar üçgen. O zaman ben de burada aynısını yaparsam işte bu vatandaşlar eğer birer eşkenar üçgen olursa alanı en fazla olacaktır. Hiç türevle uğraşmama gerek yok. O zaman bir kenarı kaç geldi eşkenar üçgenimizin? bir mi? E hatırlayınız arkadaşlar, bir kenarı A olan eşkenar üçgenin alanı için biz ne diyorduk? A kare Kök üç bölü dört. Ya hocam ezberlemeye gerek yok. Tepeden bir dik gelirim otuz altmış doksan üçgeni zaten çıkıyor dersiniz. Haklısınız da, gayet doğru. Fakat siz gene de bunu aklınızda tutun. Çünkü bazı sorularda bu a kare kök üç bölü dördü kullanmak işinizi çok kolaylaştıracak. Onun için siz gene de bu eşkenar üçgenin formülünü bilin. O zaman a'mız kaç? bir mi? birin karesi kök üç bölü dört. İşte bir tane eşkenar üçgenimizin alanı. Kaç tane var orada? üç tane değil mi? O zaman üç ile çarparsak demek ki o yamuğun, yamuğa benzeyen şeklin alanı en fazla üç kök üç bölü dört gelecektir. Hiç türevle uğraşmadık. Hadi son bir soru daha çözelim. Dersimizi bitirelim arkadaşlar. elli santim uzunluğundaki bir ayna yerden iki yüz yetmiş santim yükseklikte bir çiviyle duvara tutturulmuştur. Yerden yüz seksen santim yükseklikten aynaya bakan Selvi'nin görüş açısının en büyük olması için duvara uzaklığı kaç santim olmalıdır diye sorulmuş bize. Bu da arkadaşlar karşımıza sık sık çıkan sorulardan birisi. Bunun değişik varyasyonlarını da belki görmüşsünüzdür. İşte koltukta oturan birisi televizyona bakarken ya da sinema salonunda sinema perdesine bakarken de bunun soru tipleri karşımıza çıkabiliyor. Şimdi benden ne istiyor? Selvi'nin duvara olan uzaklığını. Pekala. O zaman şuraya T diyelim. Bu T arkadaşlar ne istiyor? Görüş açının en büyük olması için ne olmalıdır diye sormuş bize. Önce gene isterseniz bunu bir türevle çözelim. Çünkü işin içerisinde biraz trigonometri de var. Hem onları hatırlamış oluruz. Sonra bir de ne olursa bu vatandaş en büyük olur. Bir de geometrik açıdan onu inceleyelim. Ne yapalım? Bakın şuradaki boşluğa x diyelim. Şunun tamamını da y diyelim. Böylece ne oldu? X artı teta y'ye eşit oldu. Benim işim teta ile, o zaman teta'yı yalnız bırakalım. Teta eşittir y eksi x. Şimdi ne yapacağım burada? Her iki tarafın tanjantını alacağım. Bakın tanjant teta eşittir tanjant y eksi x. Tanjant teta eşittir tanjant y eksi x. Hadi açılımı hatırlayalım. Neydi bunun açılımı? Tanjant y eksi tanjant x bölü bir artı tanjant y çarpı tanjant x ile. E yazalım. Tanjant y. Nerede yazabiliriz? Ha, bakın şuradan yazabilirim. Şimdi bizim Selvi'nin yerden yüksekliği ne kadardı? yüz seksen. E, tamamı iki yüz yetmiş, demek ki geriye kaldı doksan. ellisi yukarıdaysa buraya ne kaldı? kırk. Şimdi benden tanjant y istiyor. Bakın y için karşı doksan, komşu da t. O zaman tanjant y doksan bölü t. Eksi tanjant x. Tanjant x. X açısımız şurası değil miydi? Ha, karşı kırk, komşu t. kırk bölü t. Bölü bir artı doksan bölü t çarpı kırk bölü t. Yani burayı düzenlersek yukarısı elli bölü t. Aşağısı da ne geliyor? üç bin altı yüz bölü t kare. Payda eşitlersem t kare artı üç bin altı yüz bölü t kare. Yani burayı da düzenlersek ters çevir çarparsam elli t bölü üç bin altı yüz artı t kare.
İşte tanjant teta'nın eşiti bu. Benden ne istiyor? Görüş açısının en büyük olması için. O zaman şu vatandaşın yani elli T bölü T kare artı üç bin altı yüzün en büyük olması için ne yapacağım? Türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. O en sonda ifadeyi elde ettikten sonra zaten ne yapıyoruz? Türevini alıp sıfıra eşitliyoruz ki o kritik noktaları bulabilelim. Şimdi burada bir bölüm var. Bölüm ifadesinin türevini alırken yine payda ile uğraşmayın. Niye? Çünkü sıfıra eşitleyeceğiz ya, içler dışlarla o payda zaten ne olacak? Kaybolacak. Biz ne yapalım? Direkt şu yukarı yazalım. Neydi? Payın türevi yani elli çarpı payda eksi paydanın türevi yani iki t çarpı pay elli t eşittir direkt sıfır diyebilirsiniz. Gidip de paydanın karesini yazmaya gerek yok. İçler dışlarla kaybolacak zaten. Ne geliyor burası? elli t kare artı elli çarpı üç bin altı yüz eşittir. Bunu bu tarafa atarsam yüz t kare mi? Ha, arkadaş atın bu tarafa elli çarpı üç bin altı yüz eşittir elli t kareden. elliler gitti. T kare üç bin altı yüzden t kaç gelecek? altmış. Ha, o zaman duvara olan uzaklığı altmış metre olursa, altmış santim olursa görüş açısı en büyük olacakmış. Gene ne yaptık? Bakın türevle çözdük, sonuca ulaştık. Peki bunu türevsiz de çözebilir miyiz? Bir geometrik kısa yolu, bir basit bir yolu var mı? Ee, var tahmin ettiğiniz üzere. Hemen onu gösterelim arkadaşlar. Şu şekli temizleyeyim önce. Ne olmalı ki burada bu vatandaşın görüş açısı en büyük olsun? Hemen size söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar gene şu vatandaşı çiziyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Buraya gene T diyelim. Şuraya kaç bulmuştuk? kırk bulmuştuk. Gene onu yazalım. İşte arkadaşlar buradaki kural da şu. Şu siyah üçgen ile eğer oluşan şu büyük mavi üçgen, şöyle gösterelim. Oluşan bu mavi üçgen benzer olursa arkadaşlar görüş açınız en büyük olur. Aklınızda bulunsun. Evde öyle bir yere oturmalısınız ki televizyonun görüş açısı en büyük olması için arkadaşlar. İşte bu benzerlik olması lazım. Yani şu siyah üçgenle büyük mavi üçgen benzer olursa ne olur arkadaşlar? Görüş açınız en büyük olur. Peki benzer olacağına göre açıları ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. Benzer üçgenlerin mutlaka açıları aynı. O zaman şöyle yapalım. Bakın şuraya biz x dersek arkadaşlar. X nereye bakıyor? Kısa kenara bakıyor. Doğru mu burası için? O zaman şurada da aynı şekilde ne olmalı? X olmalı bakın. O zaman biz buraya y dersek arkadaşlar. Şuranın tamamı da ne olacak o zaman? Y. Bakın x artı y doksan. X artı y doksan. E o zaman bakalım ne oldu şimdi? X kime bakıyor? T'ye büyük üçgende. Hemen şuraya yazıyorum. Hatta şu kısmı yazayım daha rahat görelim. X kime bakıyor arkadaşlar? Büyük üçgende T'ye.
X kime bakıyor küçük üçgende? kırka. Tekrar büyük üçgene bakalım. Büyük üçgende arkadaşlar Y'ye bakalım. Y kime bakıyor? doksana. Bakın Y şurasıydı değil mi? doksana bakıyor. Peki Y kime bakıyor minik üçgende? T kare. Ha, T kare eşittir üç bin altı yüzden. T gene kaç gelecektir? altmış gelecek. Ha, demek ki şu aşağıdaki üçgenle, dik üçgenle, büyük dik üçgen eğer benzer olursa demek ki ne oluyormuş arkadaşlar? Görüş açınız en geniş geliyormuş. Hiç türev uğraşmadan direkt şu şekilde ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Hatta bazı kitaplarda şöyle daha da böyle işi formülize edip gösterebiliyorlar. Onu da gösterelim, aklınızda bulunsun. Ola ki karşınıza çıkar, rahat edersiniz. Hiç benzerliğe de bulaşmadan şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Şurası kaçtı arkadaşlar? kırk değil mi? Buraya T dersek işte şu uzaklığın karesi eşittir. Bakın şuradan sanki Thales benzerliği gibi değil de tabii ki de benzerliği gibi kırk çarpı doksan şeklinde de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Tabii bu birazcık ezbere giriyor ama aklınızda durabilir. O zaman burada ya türevle çözeceksiniz, ya üçgenlerin benzerliğiyle çözeceksiniz ya da o en sonda gösterdim o bir bağıntı, formül artık ne derseniz onunla da ne yapabilirsiniz? Soruyu çözebilirsiniz. Evet, bu soruyla beraber dersimizi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu maksimum minimum problemlerinin geometriyle bağlantı olan soru tipleriyle alakalı birkaç tane örnek çözdük. Umarım faydasını görürsünüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.